Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Şimdi size Multijet'in kalorifer peteğinin havasının ve motor suyu havasının nasıl alındığını göstereceğim. Bu da gelen sorulardan biriydi. Şimdi öncelikle arkadaşlar yedek su haznesini biraz dolduralım şuraya kadar. Yani biraz daha üstte olsun ki su azaldığı zaman eklemeye gerek kalmasın gibi düşünün. Şimdi bunu doldurduktan sonra arkadaşlar arabayı çalıştırıyoruz. Bakın fan açmadan önce şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın tutup çekiyorum. Bakın şurada bir vida var, görüyor musunuz? Bakın üstüne tutup çekiyorum. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ta ki buradan hava çıkıp su gelene kadar. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Ta ki hava bitti. Su gelmeye başladı arkadaşlar. Ondan sonra bekliyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Neden? Çünkü fanımızın açması gerekiyor. Bu şekilde hava aldığınız zaman yine hava kalacaktır. Bekliyoruz. Aracımıza fan açtırıyoruz arkadaşlar. Fan açtıktan sonra arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi şurada bir tane vanamız var. Bakın görüyorsunuz herhalde. Şu vanayı açıyoruz. Fan açtıktan sonra buradan da komple havasını aldırıyoruz arabanın. Buradan da havasını aldırdığımız zaman arkadaşlar Multijet'te ne kalorifer peteğinde ne de motor suyunda hava kalır. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.